Herkese merhabalar. 21 Mayıs Perşembe günü A101'e gelecek olan aktüel ürünlerini hazırladım. Haydi birlikte ürünleri inceleyelim. Evet, şu anda ilk ürünümüz ayaklı kapaklı şekerlik. 30 santim boyutunda 24,95. Seramik fırın kabı 8,5 TL tanesi. Bahar seti altılı 9,95. Erzak kabı 1,5 litrelik kapasitesi bulunmakta. Fiyatı 3,5 TL. Yine çay kaşığı altılı 5,95. Cam tabak meyvelik 30 santim boyutunda, farklı renk ve model seçenekleri mevcut. 14,95. Salata kurutucusu 5 litrelik kapasitesi bulunmakta. 12,95. Desenli kesme tahtası 12,95 tanesi. Çoklu resim çerçevesi yine bunların fiyatı 7,95 her birinin tanesi. 10 TL üzeri alışverişinizde Love Dilek çay seti arkadaşlar 12 parçası 9,95'e düşüyor. Bayağı düşmüş. Head and Shoulder şampuan 600 ml'lik. Bunun fiyatı da 16,95. Ayakkabı dolabı 149,95. Yine 4 rafı bulunmakta. Arzum el blender seti 3 yıl garantili 159 TL. Sinbo çay seti 2 yıl garantili 139 TL. 8 raflı çok amaçlı dolap 235 TL. Uzunluk 181 santim, genişlik ise 50 santim. Yine valizler arkadaşlar büyük boy 99,95, orta boy 89,95, ufak boy ise 74,95'ten satışa çıkacak. Yine filtre kahve makinesi 650 wattlık bir gücü bulunmakta. 2 yıl garantili, fiyatı 89,95. Evet, plastik masa kahverengi ve beyaz renk seçenekleri bulunmakta. Fiyatı 119 hatta 120 TL diyebiliriz. Samsung mikrodalga fırın 449 TL. Yine 2 yıl garantili, 800 watt gücünde. Phantom'un yine süpürgesi 3 yıl garantili 399 TL. Evet, bu ürünler yarın Perşembe günü A101 mağazalarında bulabilirsiniz. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dek. Hoşçakalın.